Baklava kırığı yemeye geldim. Diyeceksiniz ki baklava kırığı ne? Bilenler illaki biliyordur.
Aynen abi.
Genç jenerasyon biraz bilmiyor. Benim yani çok bildiğim bir şey değil. Doğayla konuşurken bahsettik. Murat da burada. Niye de buradayız onu da söyleyeyim. Baklavanın icat edildiği artı ilk dükkan. Değil mi baba?
Abi burası Antep baklavasının, yani baklavanın Antep baklavası olduğu yer. Güllüoğlu isminin ailemizin bu işe başladığı ilk dükkan ve bilinen dünyanın en eski baklavacı dükkanı. Yani faal baklavacılar arasındaki en eski yer.
Burası. Süper.
6 kuşaktır biz burada çalışıyoruz. Yaklaşık 1850'lerden beri.
Bir de kendini tanıt Murat.
Benim ismim Murat Güllü.
Bir de kendini tanıt.
Ben 6. kuşak baklavacıyım. Abim Cevdet Güllü ve babam Mahmut Güllü ile beraber çalışıyoruz.
Öyle güllü saydı ki biz güllü değiliz ha. Böyle biz güllülerden değiliz. Bütün güllüleri saydı abi. Bir biz güllü değiliz şu anda.
Başımızın tacısınız abi. Hoş geldiniz.
Eyvallah babacığım, eyvallah. Bu mu abi baklava kırığı?
İlkay abi bu baklava kırığı. Bunu buradan dedemin zamanında çocuklar sıraya girerlermiş.
Buradan sıraya mı girermiş insanlar böyle? Buradan mı alınırmış? Eyvallah.
Onlara çocuklar dediğimde etraftaki dükkanda çalışan çıraklar, halfeler onlar gelirlermiş. Bunlara dedem burada ekmeklerini alıp gelen çocuklara, çıraklara içerisine gün içinde satılan baklavanın dibinden sıyırdıkları şerbeti, sade yağ, fıstığı ve hamurun birleşiminden oluşan baklava kırığını ekmeğe çalıp verilmiş böyle.
Ha. Çal bakalım abi ver ya.
Çalalım abi.
Ekmek dediğimiz de pide, tırnak pide yani. Yanlış anlaşılmasın.
Aynen öyle.
Oo.
O zaman da bir 25'liğe bunu verirlermiş. Bir 25'liği yani bir çeyrekliği daha olan da gidip içerisine dondurma koydurulmuş abi.
Oo, zenginler diyorsun.
O biraz daha zengin işi olurmuş.
Zengin işi oğlum.
Aa bu sıcak ekmeğinle ya baklava kırığı senin.
Bu kadar mı abi? Oo, hakikaten sıcakmış ha. Şöyle bir götürelim.
Aynen.
Abi yalnız güzelmiş ha.
Güzel.
Yani görünüşte böyle çok bomba bir şeye benzemiyor ama tadı mükemmel.
Güzel çünkü tabii içinde en kaliteli sade yağ, en kaliteli fıstık, hamur hepsinden mevcut. Şekeri keza az önce yani baklava yapımında gördük hepsinde.
Yiyeceğim baba, kıyayım biraz.
Teşekkür ederim.
Yer misin kardeşim? Al.
Şekerli miymiş bu?
Baba baklava var içinde.
Vallahi bilmiyorum.
Al.
Böl onu ikiye.
Sıcak ekmek götür.
Yiyin sizler mi yiyin?
Ye ye.
Ben böleyim mi?
Bir parça da
Böl böl.
Dur abi ben böleyim de.
Böl böl oğlum, böl böl.
Dur.
Ha, sen böl.
Çek ha.
Pör pör pör.
Böl de millete verelim.
Pör pör kardeşim.
Ha.
Ha.
Az bir parça da ver abi, çok az.
Bir parça da babaya ver.
Az az.
Buyur amca.
Götür baba.
Afiyet olsun.
Yer misin baba, vereyim mi?
He.
Al. Al. Al babacığım. Afiyet olsun.
Gül abi.
Mis gibi vallahi.
Adana'dan ziyarete geldik de bu ekmek arası baklava nasıl oluyor?
Bu baklava kırığı.
Ah.
Bu eski bir adet. Daha çok baklavayı alamayan insanlar bunu yerlermiş.
Dur, bize çok bu zaten.
Yiyin abi, iki kişi bölüşün, dökülebilir. Dikkatli olun.
Niye, diyette misin?
Yazık yere dökülmesin.
Yok.
Günah. Heh.
Yere dökülmesin hadi.
Yere dökülmesin.
Abi biz bu işe mi başlasak?
Tamam.
Rağbet gördü be.
Kesinize bereket.
Afiyet olsun, afiyet bal şeker olsun.
Buyur abi. Buyur abi. Tamam.
Şunu da bölsene abi, onu da verelim. Şunu ikiye bölsene şöyle. İçini dökeceğim çünkü.
Aa bak adet yerini buluyor işte, gördün mü? Eskisi yenisi yok.
Aynen öyle.
Yiyecek mi kardeşim? Baklava var işte abi.
Bunu da bu arada cüzi bir fiyata satılmasının sebebi, yani satılmasının sebebi şu.
Ye kardeşim.
Şimdi bunu bedava da dağıtırsın ama karşındaki insanın da bir onuru, gururu, onu elde ediş hakkı var yani.
Daha.
Onu 25 lirayla alan bu kadar abi.
Ben de paramla alıyorum yani. Bitti. Eyvallah.
Aynen öyle. Onun kıymeti de ayrı.
Yer misin baba? Baklava sıcak bir de. Baklava yiyeceğiz. Artık bir yiyelim. Değil mi yani abi?
Aynen abi.
Nedir abi bunlar şimdi? Bir, ikincisi mekik kesim demiştim buna, değil mi?
Mekik dilim abi.
Mekik dilim pardon.
Şimdi imalata gideceğiz. Orada da göstereceğim zaten size bunun ne olduğunu. Esas Antep baklavası budur.
Bu.
Bunun içerisindeki fıstığı, yağı, şekeri, hamuru hepsinin oranı birbirine baskın gelmeyecek şekilde en güzel lezzet alacağınız baklava bu.
Bu. Bu arada bir şey söyleyeceğim.
Orijinal Antep baklavası.
Orijinal Antep baklavası ama biz o imalathanenin ayrı bir videosunu yapacağız. Çünkü orada çok şey var.
Evet.
Ama ayrı bir baklava tepsisi peşinden diye güzel böyle bir peşinde gezeceğiz baklava tepsisi. Nereye gidiyor, ne yapıyor bakalım diye şöyle. Nasıl oluyor, nasıl bitiyor bir göreceğiz bakalım.
Aynen abi.
Baba ben gömüyorum.
Göm abi, bu orijinal baklava.
Hadi bakalım.
Aynen öyle tutarak elinle yiyeceksin.
Tamam abiciğim.
Tersini çevireceksin.
Bunun bir usulü var değil mi?
Şöyle ben de bir yandan göstereyim.
Şöyle. Şöyle mi baba?
Evet abi, tersini çevirip şöyle önce tabanının parlaklığına bakıp tazeliğini anlarsın abi. Sonra bir koklayıp sade yağ ile fıstığının rehasının birbirine buluşmasını hissedersin.
Aa eyvallah. Ben zaten her şeyi koklarım. Eyvallah baba.
Ondan sonra şöyle katlarını gördükten sonra, fıstığın yaşını gördükten sonra bir his sesi duyacak şekilde ısıracağız abi şimdi.
Hadi bismillah. Hadi bakalım.
Bismillah.
Teknikleri aldım gidiyorum. Taktik yok, bam bam bam. Baba. Keşke tatlı seven bir insan olsaymışım. Ben bunu sürekli yermişim. Ama tatlı sevmiyorum. Tadımlık.
Alabilir miyim?
Tabii efendim.
Yok, şimdi gelmez o.
Gelmez artık. Gitti.
Doğan abiden alırsın.
Ben ses vereyim şimdi sana.